Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Antep fıstık kremalı bir cheesecake tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım, buyurun direkt tarifime geçelim. Öncelikle cheesecake'in tabanını hazırlamakla başlıyoruz. yirmi altı santimlik bir kek kalıbı kullandım ben. yüz gram petibör bisküvi ve elli gram tereyağını karıştırdıktan sonra tabanını alıp iyice bastırıp hazırladım. Cheesecake için kabımın içerisine iki adet yumurta, bir çay bardağı toz şekerini alıp iyice çırptıktan sonra bir su bardağı sıvı krema ekledikten sonra bir yemek kaşığı un ekledim. Bir pakette şekerli vanilin ekledikten sonra bu malzemeleri iyice bir karıştırıyorum. Daha sonrasında beş yüz gram süzme yoğurt kıvak kullandım. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırdıktan sonra hemen şöyle kalıbımın içerisine alıyorum. Eğer kalın bir cheesecake yapmak istiyorsanız o zaman küçük bir kalıpta kullanabilirsiniz. Ben ince yapmak istiyordum. O yüzden daha büyük bir kek kalıbı kullandım. Fırını önce yüz yetmiş derece ayarladıktan sonra cheesecake'i içerisine aldıktan sonra yüz yirmi dereceye aldım ve altmış dakika toplam pişirdim cheesecake'i içinde. Pişirdikten sonra ilk sıcağı çıktıktan sonra iki yemek kaşığı benmari usulü eritmiş olduğum fıstık kremasını üzerine döküp spatula ile üzerine yaydım. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.